Hasar tespitine çıkan belediyedeki, çevre şehircilikteki ve bizim dahil olduğumuz arkadaşlarımız belli bir eğitimden geçtiler. Odamız tarafından düzenlenen. Artı Büyükşehir Belediyesi'nde eğitim verildi. Sonra bir daha verildi. Yani bu işi şeyden, normal vatandaştan ayrı olarak daha bir mühendis gözüyle bakan insanlar, mühendisler yapıyor. Çekicin esprisi şu. <coughs> Özür dilerim. Çatlayan, çatlayan, dökülen yerin duvar mı, taşıyıcı eleman mı olduğunu tespit için üzerindeki sıvayı söken bir unsuru var, özelliği var. Başka bir özelliği yok o çekicin. Yani orası kolon mu, kiriş mi, perde mi, taşıyıcı bir eleman mı? Başka da bir taşıyıcı eleman yok zaten. Bunları mı yoksa sıva mı, duvar mı diye ayırmak için üzerindeki sıvayı döken bir aparat çekiç. Başka bir esprisi yok. Ama çalışmalar önce şeyle oluyor. Gözlem niteliğinde. Tabletten fotoğrafını çekiliyor. Gözlem niteliğinde, özür dilerim. Arkadaşımızın e, sağduyusuna, mesleki tecrübesine kalmış bir gözlem sonucu ortaya çıkan tespitler bunlar. E, herkes ağır hasarlı binanın kolonu, kirişi, perdesi patlamıştır. Bina dengesini yitirmiştir. Bu görünen bir şey. Gördüklerini yorumluyorlar zaten. Ağır hasarlıdır. Tek bir kolon ya da tek bir kiriş ya da bir perdede ufak veya biraz daha büyük hasar vardır. Bu orta hasarlıdır. Fakat sadece sıvalar patlamıştır. Duvarda çatlaklar vardır. Bunlar <clears throat> yapısal unsur olmadığı için az hasarlı deniyor. Ya da bunların hiçbirinin olmadığına da hasarsız deniyor. Ve bu çalışmalar bodrum kattan başlanıyor. Bodrum, zemin, bir, iki, üç, gerekirse üst katlara çıkılabilecek durumdaysa bunlara çıkılarak gözlemsel bir rapor demeyeyim de tespit yapılıyor. Bunlar şu zaman geçtikçe Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından ağır hasarlar zaten yıkım kararı çıkacak. Orta hasarlar artık ne durumda elden geçirilir, nasıl bir yöntem önerecekler. O konuda biz iradi olarak müdahale edememekteyiz. Çevre Şehirciliğin ve onların da yetkililerinin vereceği kararlar sonucu netleşecek olay.
Teşekkür ederim.
Mühendislik biliminde komplike olarak jeoloji, jeofizik, inşaat, makina, ne bu sektörün içinde hangi mühendislik disiplinleri varsa inşaat yapılmaz diye bir alan yoktur. İnşaat teknikleri gelişmiştir. Bilimsel çalışmalar ve projelendirmeler gelişmiştir. Yapılamaz diye bir kural yoktur. Ama tutup kör gözüm kör gözüne fayın üzerine yapmamaya çalışılır. Biraz uzak durulmaya çalışılır.
Ama inşaat yapılmaz diye bir alan yoktur bizim açımızdan. Yeter ki iyi planlayıp, uygulayıp, denetleyip hayata geçiresiniz. Şimdi yatay dikey mimari, evet ben de aynı kaygıyı taşıyorum. Bu gidişle devam ederse Türkiye'de ekilip biçilecek toprak kalmayacak. Adana valisi açıklamış, Şamba yaptı işte bölgesi diye düşünmüş. Hangi çalışmayı yaptı, ne yaptı, hangi zemin etüdünü yaptı, oradaki arazinin yapısını, artı mülkiyet yapısını, artı engebesini filan on beş günde nasıl tespit ettiler de böyle bir...
Hazine arazisi var dedi. Yani biz de katılmıştık.
Efendim?
Hazine arazisi var. Şambayat'ta zeminde çok iyi diye bir açıklama yaptı, evet.
Zemini de çok ona böyle tepelik, engebelik, yani düzeltilmez veya güvenli hale getirilmez diye bir olay yok.
Biz bilmiyoruz. Biz bize yapılan açıklamayı söylüyoruz.
Zemin bir hale getirilir. Ama ben şu anda bir öngörüde bulunmak istemiyorum. Çok katlı bina yapmak da olabilir. Daha yatay da yapmak olabilir ama işten geçmiş hangi birini nereden yapacaksınız?
Yani yeni yapılacaklar için sizce yani maksimum kaç kata kadar yapılmalı? Yani Adana gibi riskli bir bölgede.
Tamam, yapılmalı. Mülk sahiplerinin şeyini artık biz karşılamayacağız, tepkilerini onlar karşılayacaklardır. Bir şey diyemiyorum o konuda. Yani mantıksal olarak doğru. Tek kat, az katlı, üç, dört, neyse beş. Ama bunları da yaygınlaştırdığınız zaman geriye ekip biçecek alan kalmayacak. Ben dün, evvelsi gün işte Kassa, Kırıkhan, Arsuz'dan başlayıp, Arsuz değil, Harbiye'den başlayıp Nurdağı'ndan çıktık. İnanır mısınız? Epeydir de görmemiştim o bölgeleri. Dağ, taş, her taraf ev olmuş. Ekecek, biçecek toprak azalıyor. Ki hepsi de tarım alanları. Burada ev var, yanında marul ekili veya soğan veya domates. Öbür tarafında böyle. Vatandaş kafasına göre yapmış. Hiç kimse sen ne yapıyorsun, ne diyorsun sormamış. Hatta öyle yapılmış ki imar affını duymuşlar olabilir diye. Bir iki katlıları var. Üçüncü katın kolonunu dökmüşler. Dördüncü katın da filizini bırakmışlar. Bunun bir, bir sonu olmalı yani. Bir şekilde bir sonlanmalı bu. Antakya, dağ, taş, tepe, koruluk, bağışlık, bahçelik yerler hep ev olmuş. Tamamı da imar dışı. Bunu nasıl yaptı, kim göz yumdu, kim buna evet dedi anlamakta ben zorlanıyorum yani. Ama bir şekil şemayla girecektir. Üstelik bir de yapacağınız alanları şey etmek durumundasınız. Bir sosyal doku yaratmak durumundasınız. Kentler bütünleşmiş, bir entegre bir yapılanması olmalı. Sırf bu mühendislik işi de değildir. Sosyologların, psikologların, tarımcıların, ziraat mühendislerinin, planlamacıların da içinde olacağı bir süreçle ve muhataplarınca da kabul edilebilir bir olay olmalı.
Bir daha alabilir miyiz Hasan abi?
yedi nokta yedi büyüklüğündeki bir depremde eğer bu bina hasarsız olarak atlatmışsa aynısı ya da daha küçüğü olan bir depremde atlatmama ihtimali bindeliklerle ifade edilebilir.
Hı hı. Ay çok iyi.
Bu bir. İkincisi, yüz yılda bir meydana gelen böyle büyük bir depremde ve bu kadar merkeze yakın olmasına rağmen, şiddet değeri de çok büyük olmasına rağmen hasarsız atlatmışsa bugüne kadar literatüre artçının ilk depremden daha büyük olduğu bir deprem tespit edilememiş.
Maalesef. Hı hı. Hı hı.
Artçılar yer değiştirebilir, çok spesifik noktalara gidebilir ama genel anlamda büyüklük itibariyle daha büyük olamaz. Bir puan aşağısı diyorlar. yedi nokta yedinin bir puan aşağısı altı nokta yedi, altı nokta sekiz büyüklüğünde bir artçı olabilir.
Hı hı.
Ama bunun tesiri daha çok hasarlı ve ağır hasarlı yapılarda sıkıntı oluşturacağı için incelemeler yapıyoruz.
Anladım.
Hasarsız binalarda bir daha böyle bir etki yapamaz. Bizim öğrendiğimiz
Anladım.